Hesap çekilişi olsa. 12. Bir dakika, bir dakika veya çekilişi. Hadi evet.
Evet arkadaşlar, şu anda iniyoruz.
Çekilişe katılmak istiyor mu?
Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Evet, şu anda iniyoruz.
Bir dakika.
Paraşütümüz açıldı.
Çekilişe fazla birlikte arkadaşlar.
Tam sahile indik. Tam sahile indik, indik, indik.
Lan Emre'nin YouTube kanalı. Babamın kanalı bu benim. Babamın kanalı.
Evet. Şu anda koşuyoruz. Lan ne çabuk girdiler ha.
Tamam da. Sen beni takip et, YouTube'a çekilişe katılmak seni çekilişe arıyorum.
Lan silahsız kalmayalım sonra. Biz de şuraya da alalım. Hop. Evet.
Sen de beni takip et.
Silahımızı, şarjörümüzü aldık ama diğer malzemelerimiz eksik hala.
Tamam bekle, getiriyorum bekle.
Hemen koşuyoruz diğer odamıza.
Başlıyorum. Çekilişe başlıyor.
Koş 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 koş.
Arda Bulut burada mısın?
Peş peşe beyler, birbirimizi takip ediyoruz sadece.
Çekilişe abone olman lazım. Senin kanalın.
Aynı evlere girmek yok.
Yasin.
Evet.
Millet evet olsun burada mısın?
Evet. Onu da aldık mı?
YouTube'da abone olursan seviniriim. Çekilişe açayım.
Aldık. Hemen şuraya bakıyoruz.
Bir dakika. Burada olanın sonra demiş ona ben yazsam katılacağım.
Çelik yeleğimizi aldık. Silahımızı aldık. Camdan hemen dışarıya
Neyse ben koyacağım. Bulut burada mısın?
çıktık. Merdivenler nerede? Doğru düzgün toparlayamıyoruz biraz.
Bulut burada mı?
Evet. Dürbünümüzü aldık. Çıktık buradan da. Hemen bir diğer odaya giriyoruz.
Evet sen bir dakika cezayı çıkma.
Eve. Sırt çantasını aldık.
Bulut yok. Bulut'u karşılayacağım o zaman.
Aynı sırt çantası, gerek yok buna. Buna da gerek yok.
Ettim seni de.
Tekrar geri gidiyoruz aynı yerden hemen. Hızlıca. Hızlıca gidiyoruz.
Şu an başlıyor arkadaşlar.
Niye camdan çıkıyoruz?
Başlıyor.
Adam durumu nedir? Yok şu anda.
Bir kalkıyor. Kendini çekti arkadaşlar.
Ha, buraya girecektik. Yanlış yaptık.
Şey yapmak için metinler uygulamanız lazım.
Şu nedir? Boş yer. Çıkıyoruz hemen hızlıca.
Bir elinin bitireyim olsa.
Alanın tersine gidiyorlar. Emre. Aşağı iniyoruz. Bak aşağıda şey üstü var.
Bulut eğlendi.
Benim yanıma gel Emre.
Bunu yok.
Emre 2 numaradayım, beni takip et. Bak burada koskoca üst var.
Eğlenmedi çünkü şu an eğlendi arkadaşlar.
Bir sürü silah vardır. Adam vardır.
Yok öyle değil. Eğlenmedi. Sen şu an neredesin? Buradasın. Senin kardeşin var mı? Senin kardeşin şu an eğlendi.
Of, ateş ediyor. Nereden ediyor? Hah, buldum.
Senin kardeşin ben çıkarım diyor.
Yok, herkes öyle yapıyor, ben de öyle yapmak istiyorum. Yasin diyor, Yasin de eğlenceli, bilir arkadaşı falan.
Emre düştüm Emre.
Zeka.
Emre düştüm. Öldürdüler.
Ben acı gibi yapamıyorum.
Öldüler.
Yasin bir şey ki.